Hocam şimdi e, çocuk felci e, eskiden çok yaygındı. Hala yaygın mı?
Çocuk felci dünyada çok az ülkede kaldı ama var. Mesela Suriye'de var, Irak'ta var hala. Afrika'da görülmeye devam ediyor. Yani sosyoekonomik seviyesi düşük yerlerde e, salgınlar devam ediyor. Özellikle nerelerde devam ediyor söyleyeyim size. Dışkının suya karıştığı yerlerde devam ediyor. Ne demek yani?
Yani kanalizasyon sisteminin olmadığı yerler.
Kanalizasyonu kötü olduğu yerlerde. Çünkü ülkelerde normalde gelişmiş ülkelerde su sistemi boruları kanalizasyonların üstünden akıyor. Ama bazı ülkelerde kanalizasyon üstten akıyor. Neden? Açıp eşelemek kolay olsun diye. Su boruları alttan akıyor. Onun için sızıntı oluyor ve eskiden sular kesildiği zaman da negatif basınç oluşurdu. O bütün yukarıdaki dışkı materyali suya çekilirdi. Oradan da sen onu içerdin. Ama bunun iyi
Kolera, kolera dediğimiz olay da oradan mı çıkardı hocam?
hepsi aynı. Bunlara fekal oral bulaş, yani dışkının ağza bulaşı deniyor. Ama bu bir yandan da avantajlıdır. Bunun sebebi polio, çocuk felci aşısı yaparsınız çocuklara. Oradaki aşı suşu, yani aşı bakterisi gaitaya bulaşır. Oradan da suya bulaşır. Oradan da bir çocuk on çocuğu aşılar. Bu nedenle özellikle bu, bu tip ülkelerde bir çocuğa aşı yaparsanız on çocuk kendiliğinden aşı olur. Yani dışkının suya karışması aşılamayı kolaylaştırır.
Şimdi Suriye deyince aklıma şu geldi. Bir, e, Suriye'den milyonlarca insan geldi buraya ve onlar o aşı yok demek. E, o toplumu nasıl etkileyecek hocam? Ya da başka aşılar da, bizde olan başka aşılar da yok.
Şimdi sorun şu bakın. Aşı olayında sorun şu. Özellikle canlı aşılarda, kızamık, kızamıkçık, kabakulak, polio gibi aşılarda, çocuk felci aşılarında siz yüzde doksan çocuğu aşılamanız gerekiyor ki bu çocuklar aşılandığı zaman aşı virüsü, aşı mikrobu diğer çocuklara da geçiyor. Konuşurken, dışkılarken. Böyle ki doksanı aşılarsanız yüzü aşılamış oluyorsunuz.
Oynarken.
O nedenle, o nedenle aşı kampanyalarında biz bazen diyoruz ki aşılı aşısız bütün çocuklar diyoruz. Bunun sebebi aşı mikrobunu diğer çocuklara da yaymak oluyor. O nedenle bu tip aşısız çocukların gelmesi e, aşı olan grubu e, azaltacağı için e, salgınlara yol açacaktır.
Hmm.
Bunu unutmayın. Onun için ne kadar çok
Ama yüzde doksan dediniz, ben şöyle anlıyorum hocam. Yani toplumun yüzde doksanını aşılanmış diye kabul ediyorum. Atıyorum çocuk felci konusunda. E, Suriyelilerde toplumun yüzde on, yüzde beşini oluşturduğunu varsayarak normal diye bakıyorum o zaman.
yok bazen o kadar değil, değil, değil. Şöyle bir şey olabiliyor bazen. Ee, yurt dışından gelen çocuklarda bunlar aşı olmadığı için vahşi suşları barındırıyor. Yani hiç aşılanmadığı için toplumda, yani çocuğun florasında aşı mikropları yok. O nedenle daha e, ölümcül e, virüsler polio taşıyabiliyor. O nedenle şunu söylemek lazım. Ne kadar çok mülteci, ne kadar çok dışarıdan insan gelme, o kadar çok e, değişik virüsle maruziyet demektir. Salgınlar demektir.
Yani hem sosyolojik, hem siyasal, hem sağlık açısından, hem psikolojik açısından, hem ekonomik açısından sorun.
Tabii. Tabii.
Sorun oğlum, sorun oğlu sorun. Ee, şimdi e, Naim demiş ki eskiden okulda çocuk felci küp şekerin üzerine döker verirlerdi. Kolay bir şey aşılamak bütün çocukları. Şeker ve aşı hocam nasıl bir şey bu?
Yani o şeker virüs döküyorsunuz şekerin üstüne, çocuk kolay yutsun diye. Şimdi çocuğa ağzına döksen tükürür, bu ne lan böyle der. Şekere döktün mü götürür.
Anladım. Ee, hocam şimdi ilginç yetmişli yıllar.
Ha, şunu da söylemek lazım. Mesela şu da var tabii. Yani şimdi bazen bana soruyor mesela polio virüsü canlı virüs. Kızamık canlı virüs. Kızamıkçık, yani bu aşılar kızamık, kızamıkçık, kaba kulak, su çiçeği aşısı ve çocuk felci aşısı canlı. Peki canlı virüs sizde hastalık yapmıyor mu? Üzgünüm, o da yapıyor. Ama burada biz yarar zarar oranına bakıyoruz. Yani yoksa polio aşısı olup polio gibi e, bazı e, sorunlar yaşayan çocuklar da var. Yani şunu da söylemek isterim. Bu aşı karşıtlığı değil. Unutmayın. Her zaman her zaman belli bir grup çocuk aşı olduktan sonra sıkıntılar çekiyor. Ama yüzde bir, ama yüzde iki. Üzgünüm.
Hocam bugün e, Esenyurt'ta bir görüşme için e, gittim. E, çok e, yani görüşme derken dün başıma geleni anlatayım ne olduğunu. E, dün telefonum suya düştü. Ve tüm iletişimi kaybettim iki gün ve telefonsuz olmak dünyayla bağın kopuyor.
Tamam.
Ne seni kimse arayabiliyor ne sen kimseyi arayabiliyor. Tabii e, telefon yok. E, yolda giderken Gülşah'ın arabasını aldım. Sen misin Gülşah'ın arabasını alan? Durduğum yerde araba şaha kalktı hocam. Öndeki e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Sağlık Daire Başkanlığı ilaçlama arabasına arkadan güm. Benim araba Dekman. Yani e, kısacası dün başıma gelen hani ağlamak istiyorum denilen olay var ya. Şimdi telefonumu bir tamirciye götürdüm, verdim. Dedi ki abi yarın saat dört civarında gel ben sana telefonu teslim ederim. Evet su almış kurutur veririz. Bu arada bugün telefonu almaya gittim. Abi dertler. Esenyurt'ta dedi ki abi işler iyiydi. E ne oldu? Polis tuttuğunu gönderdi. Tuttuğunu gönderdi dedi. Ya kimleri gönderdi? Dedi ki Afganlısını tuttu, Iraklısını tuttu, Suriyelisini tuttu. Ki Yani o kadar çok insan gönderdiler ki işlerimiz azaldı dedi. Sonra devam etti. Ama dedi ki Suriyeliler az dedi gidenler. Niye dedim? Çünkü Suriyelilerin büyük çoğunluğuna dedi kimlik verdiler. Ulan dedim o zaman Suriyelilerin büyük ço- dedim bu geçici ki. Hayır dedi. Türkiye Cumhuriyeti kimliği verdiler. O zaman dedim ki hani sürekli söylüyorlar Türkiye'de şu kadar üç milyon Suriyeli var. Demek ki zaten büyük bir çoğunluğunu kimliklemişler yani sağ olsunlar. Onlar vatan diyor ki çoğu da Türkçe bilmiyor. Şimdi şimdi olayımız şu, hani demin söyledim her şeyi sorun. Ardından şunu soracağım, soruyu bunu bir not olarak eklemişken. yetmişli yıllarda Çetin Altan'ı da çok severdim, çok da okurdum. O sürekli bu özellikle e, Türkiye'deki çocuk ölüm oranlarının çok yüksekliğinden, dünyadaki oranlara göre yüksekliğinden söz ederdi. yetmişli yıllar için söylüyorum bunu. Galiba çocuk ölümlerinde e, dünya seviyesine geldik. Yani düşüklüğü konusunda. Onu becerdik gibi geliyor değil mi hocam aşılamayla beraber?
Bunun sadece sebebi aşı değil. Aşı bir faktör doğru ama çocuk ölümlerinde
Buna şey de altyapıdan bilmem neye kadar sayabiliriz hocam.
çocuk ölümlerinde en büyük iki faktör vardı. Biri zatürreydi. Öbürüsü de ishaldi. İshalin sebebini biliyorsunuz. Dizanteriydi. Dizanterinin sebebi neydi? Dışkının kanalizasyonun yani suya karışmasıydı. Bir kere o bir kere
Dışarı, dışarı akıyordu hocam yani şey foseptiklerle gidiyordu zaten.
atıyordu. Evet.
Yani.
Evet. Bir de tabii ki çocuklarda diğer sıkıntı da beslenme sorunlarıydı. Eskiden çok fazla görülüyordu malnütrisyon. Yani beslenme sorunu çok görülürdü. Şimdi eskisi gibi değil. Bence artık insanlar daha kolay gıda bulabiliyorlar. Yani, e, bence şey daha fazla oldu. Ne onun adı? E, gıdaya erişim, e, daha kolaylaştı.
Hocam şimdi bu kanalizasyon ve su bağını kurdunuz ama Türkiye'nin en iyi turistik bölgelerinde kanalizasyon sistemi var, hala foseptik var.
Ya şöyle, e, foseptik kötü bir durum değil yani. Mesela foseptik şöyledir. Eğer
Hani yeraltı sularına karışması bilmem ne hocam.
Yok. Yani eğer, e, kireç koyarsanız ya da çünkü orada bir fermantasyon da oluyor. Yani orada başka bir reaksiyon da gerçekleşiyor. Toprağa değiyor orada. Ama dediğiniz doğru. Yani ben size şunu söyleyeyim. Mesela geçenlerde şuna baktım. Ölülerin gömüldüğü yerlerde ölülerden akan ağır metallerin suya karıştığı biliniyor. Onun için mezarlıklar çevresindeki sularda civa ve arsenik daha fazla. Yani mesela biz ölüleri gömüyoruz ya. O ölüleri gömmek de pek doğru mu tartışılır. Çünkü dünya nüfusu çok artıyor. Yani biz bu ölüleri gömüyoruz. Yani bu çok mantıklı mı bilmiyorum. Yani mantıklı da ama bir sorun olur.
Yeni bir yeni bir tartışma başlatıyorsunuz hocam şimdi ama sizin de geçmişte konuşurken ölü gömmeleri üzerinden de e, mezarlıklardaki meyve ağaçlarından söz etmiştik hocam.
Doğru söylüyorsunuz da şöyle mesela mezar, insanlar öldüğü zaman da hani biz foseptiğe geldin ama ölümden sonra da bir sürü, e, insanlarda ağır metaller şunlar bunlar onlar da su şebekelerine karışabiliyor. Belki de, e, şöyle yap.
E, yakarsanız da havaya karışacak hocam.
Hayır hayır.
eee, doğru söylüyorsun. Mezarlıkların şehir sularına çok uzak yerlerde olması. Yani mezarlıkların uzak Evet, mezarlıkların şehirden çok uzak, insan yaşamından çok uzak olması lazım ve dediğin, eee, çok haklı, korunaklı olması lazım.
Ya da mezarlıkların korunaklı olması gerekecek. Sadece toprak.
Katılıyorum buna.
Hocam eskiden mezarları toprakla şey yaparlardı. Son dönemde e, annem ve babamdan dolayı hatırlıyorum. Katlı mezarlar, e, mezar yeri olmadığı için e, ben e, annemin mezarını yaptırırken e, iki katlı altı mezar olarak üç mezar yeri altı, yani ulan ileride ailenin sorun yaşamasın diye yapmıştım ama beton laikler diyeyim öyle yaptırmıştık.
Ama şimdi mezarlar öyle Ama doğru bir yöntem.
O zaman da doğal olarak korumuş oluyorsunuz toprağı, değil mi?
Yani ş doğru. Ya çünkü hem enfeksiyon yüzünden hem de ağır metallerin suya sızması yüzünden doğru bir tedbirdir.
E, gömmek değil mermer beton mezarlık yapmak yanlış demiş. O niye? O, ne o ne olacak ki?
Ya ş şu andaki Yani
Mermer mezarlık ne oluyor ki? O mezar değil ki, yani mezardan bağımsız bir mermer, ona bağı nedir ki?
yani şu andaki mezar sistemleri doğrudur. Yurt dışında da öyle çünkü. Yani bu mezarlıklardan sorunlar olduğu biliniyor. Yani şehir içindeki mezarlıklardan ve gömülmelerden sularla ilgili ağır metaldir, virüstür olduğu biliniyor bazı yerlerde.
E, metali erittiğimizde yok olmuyor ki, form değiştiriyor. Hayalet bunlar olabilir.